Attila, milattan sonra beşinci yüzyılda hüküm süren ve Hun İmparatorluğunu zirveye taşıyan en ünlü liderlerden biridir. Batı dünyasında Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Attila, Roma İmparatorluğu'na karşı oluşturulan tehdit ile güçlüdür. Bu dramatik, Attila'nın yaşamı, liderlik dönemi, savaşları ve ölümü detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Attila'nın doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte, genel olarak milattan sonra dört yüz altı dört yüz on yılları arasında doğduğu kabul edilmektedir. Hun İmparatorluğu'nun liderlerinden biri olan Rua'nın torunu olarak göçebe bir toplum büyümüştür. Hunlar, Orta Asya kökenli bir kültür halkıdır ve savaşçı bire özellikleridir. Attila'nın erken yaşam hakkında çok fazla bilgi birlikte bulunmamakla birlikte, savaşçı bir kültürde büyümüş ve askeri stratejilere erken yaşta maruz kalmışlardır. Attila'nın çocukluğu, Hun İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde savaşların ve göçlerin sıklıkla görüldüğü bir dönemde geçiyordu. Genç yaşta, ailelerin ve klanın geleneklerine uygun olarak, savaş sanatları ve liderlik yönetimi üzerine eğitim aldı. Bu eğitim, onun bölgedeki askeri başarılarının temellerini attı. Attila, dört yüz otuz dört yılında Rua'nın ölümünden sonra kardeşi Bleda ile birlikte Hun İmparatorluğu'nun başına geçti. Rua, Hunların Batı Roma İmparatorluğu üzerindeki gücünü artıran önemli bir liderdi. Attila ve Bleda, yönetimleri sırasında Hunların topraklarını genişletmek için savaşlar düzenlediler. Bleda'nın dört yüz kırk beş yılında Attila tarafından hastalanması veya doğal sebeplerden ölmesiyle birlikte Attila, tek başına hükümdar oldu. Bu dönem, Hun İmparatorluğu'nun gücünün zirveye ulaştığı ile birliktedir. Attila, Batı ve Doğu Roma İmparatorlukları ile agresif bir şekilde yönetildi. dört yüz kırklı yıllarda Roma'ya karşı destekleyici seferler, onun askeri dehasını ve çoğalmasını gösterdi. Doğu Roma İmparatorluğu'na karşı düzenleme seferlerinde, Attila, Bizans İmparatorluğu'nu yıllık büyük miktarda haraç ödemeye zorladı. Bu dönemde Attila, Roma İmparatorluğu'na karşı düşmanca bir tavır takındı. Attila'nın hükümdarları, Hunların disiplinini arttırması ve askeri yöntemlerinin yeniliğiyle tanındı.
Ordusunun en önemli parçalarından biri, hızlı hareket kapasitesi ve etkili okçuluk gelişimiydi. Attila'nın hükümdarlığında Hun ordusu düşmanlarına karşı hızlı ve etkili saldırılar düzenleyerek büyük zaferler kazandı. Attila'nın ünlü seferlerinden biri, milattan sonra dört yüz elli birde gerçekleşen Katalonya Ovası Savaşı'dır. Bu savaş, Roma İmparatorluğu ile Attila'nın ordusu arasında gerçekleşti. Romalı komutan Flavius Aetius, Attila'nın ordusunu Vizigotlarla birlikte birleştirdi. Savaş, tarihi bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Çünkü Attila, güçlü orduna rağmen bu savaşı kaybetmiştir. Katalan Ovası'ndaki savaşta, her iki tarafta da büyük kayıplara yol açtı. Attila'nın ordusu cesur bir mücadele vermesine rağmen, Romalıların direnişi karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Bu savaş, Attila'nın Avrupa'daki gücünü azaltmış olsa da, ona karşı strateji korkuyu pekiştirmiştir. Milattan sonra dört yüz elli ikide Attila, Batı Roma'ya karşı büyük bir sefer başlattı ve Kuzey İtalya'yı yağmaladı. Attila bu sefer sırasında birçok şehir yağmalandı ve halk büyük bir korku içinde yaşamaya başladı. Sefer sırasında Mantua, Apulia ve Verona gibi şehirler Hun ordusu tarafından ele geçirildi. Attila'nın İtalya'daki varlığı, Roma için büyük bir tehdit oluşturdu ve Roma'nın yönetimi, bu tehdidi göz önünde bulundurarak stratejileri yeniden gözden geçirmek zorunda kaldı. Ancak Roma'nın lideri Papa birinci Leo, Attila ile bir görüşme yaparak onu Roma'ya saldırmaktan vazgeçirdi. Bu görüşme sırasında Papa, Attila'yı etkileyerek savaşın önlenmesine katkı sağladı. Bu durumda Attila'nın gücü bir nebze artmış olsa da, aynı zamanda onun karizmasını ve gücünü artırmıştır. Attila, milattan sonra dört yüz elli üç yılında aniden bir şekilde öldü. Ölüm nedeni hakkında farklı rivayetler bulunmaktadır. Bazı kaynaklar, Attila'nın düğün gecesinde bir kanamanın mümkün olduğunu belirtirken, diğerlerinin suikasta hazırlıkları devam ediyor. Ölümünden sonra Hun İmparatorluğu hızla dağılmaya başladı ve Attila'nın yokluğu İmparatorluğun sınırlarına yol açtı. Attila'nın ölümü, imparatorluğun parçalanmasına neden oldu. Çünkü onun egemenliği altında birleşen Hun kabileleri, Attila'nın ardından çatışmaya katıldı. Attila'nın yapısının karmaşıklığı ve özellikleridir. Bazıları onu barbar bir lider olarak görse de, diğerleri askeri dehasını ve liderliğin takdirini yapar. Attila'nın hükümdarlığı, göçebe toplumların askeri stratejileri üzerinde önemli bir etki bırakmış ve Avrupa'nın günlük şekillendiren olayları yol açmıştır.
Attila sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda siyasi bir liderdi. Hun İmparatorluğunu bir arada tutma becerisi onun güçlü liderlik özelliğini gösteriyor. Attila'nın ölümünden sonra Hun İmparatorluğu zayıfladı. Ancak onun bıraktığı etki ve korku sonraki yüzyıllarda da hissedilmeye devam etti. Attila, tarih boyunca hem olumlu hem de olumsuz bir figür olarak anılmaya devam etmektedir. Hem askeri başarıları hem de Roma İmparatorluğu'na karşı oluşturulan tehdit, tarihinin en önemli liderlerinden biri olmuştur. Attila, savaşçı, askeri yönetim ve liderlik yönetimiyle tarih boyunca önemli bir figür olmuştur. Attila'nın yaşamı, yaşamları ve savaşları, tarihsel açıdan büyük bir bilgiye sahiptir. Onun dönemi, Avrupa'nın siyasi haritasını şekillendiren olaylarla doludur. Attila'nın etkisi, sadece kendi döneminde değil, sonraki yüzyıllarda da hissedilmiştir. Bu nedenle Attila'nın yaşamı ve değişimi, tarih araştırmaları açısından önemli bir konu olmaya devam etmektedir.